Herkese merhabalar. Tony'cim, ay Tony diyor, Tommy'cim, Thomas. Thomas Vercetti. Seninle birlikte 10 paket, 10 tane gizli paket görevimiz var. Ya şurayı da buralarda gezinirken gözüm takılmıştı. Şu tantana görevini de yapmak istiyorum. Ne istiyor? 25 çete üyesine 2 dakikada. Elimde normal bir tabanca. Çete üyesi derken şu Haiti'leri mi kastediyor? Evet. Aa, vuramadım. Niye? Neyse bazen vuramıyorum. Bak gelmiyor, gelmiyor. Nişan almıyor ya. Aa. 2 tane kaldı. Hadi bakalım. Şöyle kendimize, üstümüze çeteye saldırtmadan. Süper. Şimdi bir dakika. Aha, alev atar. <laughs> Şimdi şeye bakalım. Geri kalan gizli paketlerimiz neredeymiş? Şu kıyafet dükkanında görünüyor. Evet, burada. Müthiş. 42. Ne oluyor ya? Kim kim ateş ediyor? Of. Çete ve güvenlik çatışması bizi hiç alakadar etmez. Ben şuradan paketimi alıp gideceğim. Şu evlerde tam önümüzde olan 3 tane evde, apartman mı diyeyim ya da ne diyeyim, bayağı bir şey olduğu söyleniyor. Bu gizli paket. Burada biraz zaman harcayacağım. Birinci gizli paketimiz şurada bir yerde. Yalnız bak bunun içine girilmiyor ki. Şuraya bir şekilde girebilmemiz lazım. Oh. Buraya giriş gerçekten kolay değil. Bak, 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 bak. Hah. Ebesinin nikahına koymuşlar paketi gerçekten. 44, 45'e gidelim. 45.
Maşallah ne kadar da çok gizli paket koymuşlar buralara. Şu tepede ne var? Tepede hiçbir şey yok. Neyse biz helikopterimize gidelim. Buradan film stüdyosuna gideceğiz. Burada 2 tane paket var. Ya da en az 2 tane diyeyim. Dur, birincisinde şu çatıda olanı bir alayım. İkinci paketimiz daha kolay bir yerde. O da şurada. 48. Bir tanecik kaldı. Oh, Ocean View Oteli'ne sniper gelmiş. Güzel. Tamam, 50'yi tamamladık. Geriye kaldı 50 paket. Böyle 5 sefer daha yaparsak bütün gizli paketleri toparlamış oluruz. Şimdi yat görevini de yapacağımı söylemiştim. 10 tane gizli paket, bir de yat görevi. Oraya doğru gidelim.
Hello?
Tersane.
Hello? Hello?
Put it out. There's a dude here.
Amanın.
Hey, suit dude, I guess you're the new owner.
Yeah. Which one of the boats is the fastest?
It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a 300 horsepower engine.
And the fiberglass hull, she just shoots through the waves.
She can do like 0 to 60 in 4 seconds flat, dude.
And she can hold like 20 bales of the best Jamaican smoke right in the hull.
<laughs> Yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Yo, suit dude. You got a light? Dude. Dude.
Oo. İçindekilerle beraber bütün tersane satın aldık. Şimdi şöyle olacak. Buranın görevlerine yanlış hatırlamıyorsam dur önce bir kaydedelim ama. Of, yani gemiler bir an yok oldu zannettim de öyle bir şey olamaz. Şimdi dağıtıma biz başlayalım. Süre dolmadan tüm paketleri toplayacağız. Tamam. Ya şu bakış açısıyla şu daha çok hoşuma gidiyor gibi. Oo, zor zor oldu hatırlıyorum. Aşağıda bir tane batık gemi var.
Nereye kadar gideceğiz? Toplamda kaç paket var? Hiç bilmiyorum şu anda. Ama umarım süre yetiştiririz. Bir dakika süremiz kaldı. Ve 20 saniye kala bitirdik. Biraz daha hızlı olabilirdik. Tersane tamamlandı diyor ama aslında o kadar da tamamlanmadı. Tersane günlük maksimum 2000 lira gelir elde edecek. Paranı düzenli olarak gelip al. Tamam, 2000 lira minimum. Şöyle göstereyim. Dur, bizim önce tersaneye geri dönmemiz lazım. Tamam Tommy'cim, umarım düşmeden inebilirsin. Tamam, harikasın. Hemen kaydediyoruz. Hava koşulları kötüleşiyor ve süre azalıyor. Her paket toplayış anımızda diyeyim. Elimiz alıştıkça süreyi biraz daha verimli kullanacağız ama bakalım. Ya dikkat ederseniz hava günlük güneşlik, hatta son görevde bayağı fırtına çıkıyor. O fırtınada bu paketleri toplamaya çalışıyoruz. Ya şu atlayışları, şuradaki atlayışları güzel yapmak lazım. Yoksa süre sıkıntı değil. Mesela şu böyle olmadı tabii ki bu. Yani birini atladıktan sonra anında diğerini atlamak lazım. Yoksa bu bölüm geçilmez. Süremiz 1.15. Yani çok da iyi değil. 30. saniyede hep yani 30 ya da 25 civarı buralarda olursak sanıyorum başarılı oluyoruz. Hatta 20'yi zorlar mıyız dedim. Şimdi değil de sonraki görevlerde şey olabilir, ihtiyaç olabilir. 6000. Bir önceki görevde 5000 almıştık. Bunda 6000 aldık. Böyle aldığımız rakamlar da büyüyor. Sürede 2.19. Of of. Bak tekneler falan önümüze daha çok geçmeye başladı. Bu bilerek yapılmış bir şey yani oyunu zorlaştırmak için.
Tam olarak böyle geçmemiz bekleniyor oyunda. Ve buraya geldiğimizde 20'yi zorlayabilir miyiz dememin sebebi buydu. Süremiz gerçekten çok azaldı. Huh. Bu da tamam. Resmen görevi yapar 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 yapmaz hava açıldı. Ne kadar güzel bir hava görüyorsunuz. Mis mis mis. Ve birazdan <laughs> şu havaya bakın ya. Sırf paketleri toplamayalım diye biraz zorluk çıkarmışlar. Birazcık, çok fazla değil. Elim bayağı alıştı tekneye. O yüzden zorluk çekmiyorum. Asıl mesele şu atlayışları yapabilmek. Güzel. Hadi bakalım. Görev tamam, 8.000 lira. Bu görevlerin, turların ne zaman nerede biteceğini merak ediyorum. Of, fırtınaya gel. <laughs> Haydi Tommy. Yapabilirsin. Sen bu şehrin kralısın. Veya kraliçesi, neyse artık. Hop. Atlıyoruz. Tamam, bundan sonrası kolay herhalde. O atlamaları yaptıktan sonra o kadar fazla engel çıkmıyor karşımıza. Hatta hiç engel çıkmıyor. Eyvah, 10 saniye. Ucu ucuna kazanacağız. Ama kazanacağız. Ve görevimiz tamam. Evet, güllük gülistanlık bir hava. Günlük güneşlik aman. <laughs> Burada da böyle. Güzel. Bu galiba son turumuz bizim. O kadar yağmur, fırtına, sisten sonra böyle bir hava verip bizi şaşırttıklarını hatırlıyorum çünkü.
Eyvah, 23-22 alırız ya. Daha önce de bu sürede buradan geçmiştik. Son saniyede olsa alacağız yani bunu. 15.000. Bir daha deniyoruz. Ya oğlum, bütün girişleri çıkışları kapatmışsınız ya. Şimdi geldi öldürme. 15.000. Tamam, artık standart 15.000 veriyor paketlerden. Yani görev tamam diye bir şey yok. Burada paket dağıttıkça, para ihtiyacımız oldukça paket dağıtacağız. Her paket dağıtımından da 15.000 lira cash para gelecek. Olay buymuş yani. Burada sınırsız bir görev var. Şey gibi, yarış yaptığımız yarışlar gibi. Hazır elim alışmışken dedim. Tam da önüme bu geldi. Son saniyede. Evet, tekne görevi bu kadar. Bot görevi. Sonsuza kadar çünkü bu devam edecek. Ne zaman para ihtiyacımız olursa kullanabileceğimiz bir şey. Ama ben böyle şeylerde yarışları tercih ediyorum. Daha fazla para veriyor çünkü. Orada 30.000 kazanıyoruz bir yarışta. Burunun git gel yapmasını sevmiyorum tekneyi sürekli. Rıhtımı tersaneye götür, oradan tekrar bin falan. Ama alternatif değişik bir para kazanma yöntemi. Yani bir turda 15.000 toplamak fena değil. Bir de eliniz alışırsa zaten tak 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 gidiyor. Şimdi ben bu bölümü de burada bitireceğim. Tersane görevini de yapmış olduk. Dur bir tersaneye gideyim. Sıradaki görev için bir plan yapalım.
Oh. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakalım. Bir 10 tane daha gizli paket bulmayı hedefliyorum. Böylelikle 60 tane gizli paketi bulmuş olacağız. O gizli paketleri bir yüze tamamlayacağım ya. Onun kaçışı yok. Çünkü ileride sıkıntı olacak bize. Bakalım başka neresi varmış? Neresini satın alsam diye bakıyorum. Burada bir tane film stüdyosu var. Onu alabiliriz. Burada Malibu var. Neredeydi Malibu? Ya şurada bir yerde. Tam kestiremedim ha. Şurada bir yerde Malibu, pardon <laughs> şurası. Malibu'nun yerini unuttum. Burayı alabiliriz. Başka burada bir tane basım evi gibi bir şey var. Onu alabiliriz. Taksicilik görevi. Yani taksicilik görevini, meslek görevini yaptık ama burada bir de mekan olarak taksi yeri var. Orayı alabiliriz. Aa, burada striptiz kulübü vardı. <laughs> Onu alabiliriz. O da görevler arasında. Şimdilik bunlar aklıma geldi. Belki daha vardır görevlerde. Onlara da bakacağız. Aynı zamanda yarış marış da yapmak istiyorum. Görev de yapmak istiyorum. Yani hepsini bir arada yapacağız. Bakalım. Peki. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölüm görevlerimizde kaldığımız yerden heyecanla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Hey, it's Mr. V.